Rabbim, efendim, <laughs> beni duyuyor musun? Evet. Gerçekten sanki böyle bir konuşma geçiyordu aramızda ve ben çok etkilendim bundan. 5 vakit namaz kılacağım ve 5'te kaza kılarsam ben süperim. Bence Rabbimle aram çok iyi olacak. Tesettüre girdiğim zamanlarda başörtü yasağı vardı ve o zamanki çocuk aklımla sanırım bu yasağın bana işlemeyeceğini düşünüyordum. Ben belki de ıslık çaldığım için ve babam da bunu fark ettiği için ben ney kursuna gittim. Ama belki de ben o zaman bana sataşanlara çok iyi yumruk sallasaydım belki de babam beni tekvandoya gönderecekti. Tesettürlü olmak sadece tesettürlü olmakla da kalmamalıydı. Yani benim için öyleydi.
Bi'tanıdık Blog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir hikaye serisinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde hem tesettür kampından hem de Bi'tanıdık buluşmalarından tanıştığımız Beyza'yı konuk ediyoruz. Hoş geldin Beyza.
Hoş buldum.
Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
İsmim Beyza. 25 yaşındayım. Bursalıyım. İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Neyzenim. Şu anda ney üzerine çalışıyorum.
Beyza da bize tesettür kampındayken her cuma günü neyini üflüyordu ve bizimle paylaşıyordu. Gerçekten çok güzel üflüyorsun maşallah.
Teşekkür ederim.
Beyza, ben sana tesettür hikayen, tesettür yolculuğun nasıl başladı desem, bu süreç senin için nasıl başladı, senin için de nasıl gelişti?
Şöyle, ortaokul yıllarımda tesettüre girdim. Tam olarak kaç yaşında olduğumu hatırlamıyorum. Sanırım 10-11 yaşlarındaydım. Gayet mütedeyyin bir ailede büyümüştüm zaten. Yani tesettüre girebilmek için çok da bir önyargım yoktu tesettüre dair. Yani benim için çok normal bir şeydi, çok olabilecek bir şeydi. Çocuk yaşlardayken, yani tesettüre girmeden evvel, çok daha küçükken sürekli şey yapardım. İşte ben tesettüre girdim deyip işte başörtü takıp çok sıcakladım ya vazgeçtim deyip çıkarıyordum. Sürekli böyle yapıyordum ve hiçbir şey demiyorlardı çok şükür. Hani bunun ayıp, günah hemen bir etiket hiçbir zaman olmuyordu. Çünkü çok küçük bir çocuktum. Sanırım 11-12'li yaşlarımda ilk tesettüre girdim. Ama tesettüre girdiğim zamanlarda başörtü yasağı vardı. Ve o zamanki çocuk aklımla sanırım bu yasağın bana işlemeyeceğini düşünüyordum. Benim tesettüre girmemde bunu en çok normalite eden taraf annemdi. Annem, teyzelerim, herkes tesettürlüydü ve gayet bu normal bir hayatta, normal bir şekilde yaşıyorlardı. Bu benim için çok normal bir şeydi. Yani tesettüre girebilmek çok normal bir şeydi. Fakat bunun içini doldurarak girmemiştim yani. Tamam işte şimdi deyip bu şekilde bir başlangıcım olmamıştı. Bunun içini doldurmak sanırım benim için bir nevi taklididen tahkikiye geçiş gibi bir şey olmuştu. Yasağın bana işlemeyeceğini düşünüyordum. O zaman ortaokul öğrencisiydim. Okulun önüne gelene kadar bu şekilde düşünüyordum ki güvenlik görevlisinin elini önüme koymasıyla onu çıkartman gerekiyor dediği an aslında benim de o ütopik anlamın içine girdiğimi fark ettim. Yaklaşık 2,5-3 sene bu şekilde başörtümü takıp çıkararak gittim okula.
Bir ikiz kardeşim var, onunla aynı sınıfta okuduk. Bu süre zarfındayken tabii ki de çok fazla dikkat çektim. Çünkü okulun önüne kadar başörtülü olup okulun önünden çıkartmam bir nevi sanırım dışarıdan bir aktivizm gibi gözüküyordu galiba. Yani çok küçük çocukken çok da açıkçası uslu bir kız çocuğu değildim. Birazcık yaramaz bir çocuktum ama tesettüre girdikten sonra dışarıdan aldığım tepkiler aslında yaramazlıktan zorbalığa geçiş oldu benim nezdimde.
Bu zorbalıklardan kastın biraz nasıl oluyor, bize açabilir misin? Mesela arkadaşlarına nasıl tepkiler aldın? Belki onlar için de yeni bir şey. Küçük bir yaşta girdiğini söyledin çünkü tesettüre. Belki onların da daha önce görmediği bir şeydi. Nasıl tepki verdiler? Sana nasıl davrandılar?
Şöyle, normalde de gayet sosyal bir kızdım. Neşeli, hareketli, konuşkan bir kız çocuğuydum. Kardeşim de öyle biriydi. Fakat benim dışarıda tesettürlü gören insanların, özellikle sınıf arkadaşlarım diyeyim, bir şaşırtı ya da bir adım geri çekilmeleri olmuştu bana karşı. Dediğim gibi normalde de çok uslu bir kız çocuğu da değildim. O evre, yani onların bunu fark ettikten sonraki artık bana karşı sadece dışlamak ya da artık ilişkiyi kesmek değil de bir nevi bu zorbalamalar, bir bakıyordum çantama çiğ yumurta konmuş ya da başörtümü çöp kutusunda buluyorum. Oysa ki okulda hiç kimseye başörtülü olduğumu söylememiştim. Onlar tamamen okul dışındaki başörtülü Beyza'yı gördüklerinde aslında benim sanki bir madalyonun öbür yüzünü görmüş gibi bir tepkileri vardı bana karşı. Başlangıçta çok çekingen oldum. Utandım açıkçası. Başörtülü olmaktan değil ama onların beni o Beyza'yı gördüğünde verdikleri tepkiden ötürü utanıyordum. Fakat hiçbir zaman çok şükür başörtüyü çıkarayım ya, bu benim başıma iş açıyor, bu hayra alamet değil gibi hiçbir zaman bir duyguda değildim. Başlangıçta çok çekingendim, çok korkuyordum. Başıma bir iş geleceğini zannediyordum. Ama daha sonra artık şöyle bir şey oldu. Ben de tepki vermeye başladım. Kız kardeşimle aynı sınıfta okuyorduk. O zamanlar kardeşim benim bodyguardım gibi bir şeydi. Yani çok fazla zorbalandığım olduğu zaman kardeşimi arkamda bulurdum. Zaten her zaman beni koruyup kollardı. Başörtümü taktığımda, çıkarttığımda her zaman etrafa göz gezdirirdik. Benim için güvenli bir alan bulduğum zaman ben başörtümü takardım, çıkarırdım. Sürekli benim arkamdaydı yani kardeşim. İlk zamanlar dediğim gibi bu çekingenlik artık bir yerden sonra böyle taarruza geçti. Orada artık benim için bir dönüm noktası oldu. Daha hırçın bir kız çocuğuna dönüştüm, öyle söyleyeyim.
Kendini korumak için aslında.
Kesinlikle artık bir kalkan mı diyeyim, yani psikolojik bir savunma mı diyeyim, artık bir hırçın, birazcık böyle inat bir kız çocuğuna dönüştüm ve kardeşim de öyleydi. Artık birbirimizi sürekli kollayan, artık hani zorbalık yapma ihtimali olsa bile önden bir zorbalık yapıp hani onu önlemeye çalışan, Bir tayfaya döndük diyeyim. Önceleri şöyleydi. Hani anneme derdik işte anne gene Beyza'yı şöyle yapmışlar, gene işte şöyle olmuş. Artık kardeşimle şeydik böyle. Merak etme anne artık biz onlara gününü gösteriyoruz. İşte bu kitabı baştan yazıyoruz. Biz artık daha güçlüyüz onlardan gibi bir algı vardı bizde. Ve bundan da hoşlanıyorduk. Yani artık biz de güçlü kızlarız gibi. Daha sonra babam bende şunu fark etti. Ben artık sürekli siyah giyinen, pantolon giyen, rap dinlemek isteyen ve ıslık çalan bir kız çocuğuna dönüştüm. Artık böyle daha erkeksi değil ama daha bir dişi, daha bir inat bir kız çocuğuna dönüştüm diyeyim. Babam o zamanlar gerçekten çok fazla ıslık çaldığımı fark ettiği için beni bir kursa gönderdi. Bir gün yanıma geldi dedi, Beyza ben senin çok fazla ıslık çaldığını fark ediyorum. Düşünün 11-12 yaşlarında minyon, zayıf bir kız çocuğu pembe başörtüyle ıslık çalıyor sokakta. Yani birazcık absürt kaçıyor aslında. Babam beni ney kursuna gönderdi daha sonra çok fazla ıslık çaldığım için. Tesettüre girdikten sanırım 4 ay sonra ben ney kursuna başladım. O beni gerçekten çok dizginleştirdi. Ben tesettürü taktım. Hadi şimdi bana sataşanlarla uğraşalım ma geçtim ama bu tesettürün içi dolmamıştı. O öyle duruyordu. Hani başıma takıp çıkarttığım bir şeydi. Sonradan da şunu düşündüm. Belki de başörtüyü çıkartmayı düşünmeme sebebim okulda çıkartıp takmamdan ötürü galiba nefsimi de birazcık dizginliyordum. Yani günün yarısı başörtüm açık, yarısında takılı bir şekildeydim. Bu yüzden hiçbir zaman aklıma başörtü çıkartmak gelmemişti. Ney kursuna başladıktan sonra artık ben kendime dönmeye başladım. Birazcık daha yaş aldım artık. Yani birazcık daha ilerleyen işte orta sondaydım sanırım o zamanlar. Artık birazcık daha kendime dönmeye ve ne yaptım acaba? Hani ben böyle bir karar aldım 1-2 sene evvel fakat bunun içi dolmayacak mı? Böyle bir düşünmeye geçtim açıkçası. O zamanlar çevremdeki insanlar o yaşta başörtüye girmiş bir kız için özellikle de yaşlı teyzelerimiz sürekli bana nasihat edip bak böyle yap, bak şöyle yap, namazını şöyle kıl, böyle kıl. Sürekli bana tavsiyelerde bulunuyorlardı. Bir gün bir teyze bana şey dedi, işte namaz kılarken ellerini dizine koyduğunda sakın parmakların arasını açma. Sıkı sıkı yapıştır. Eğer açarsan çok günah. İşte cehennemde yanarsın tarzı. Hani böyle çok şeyler söyledi. Bu bana çok şeye gelmişti. O kadar değil ya falan diyordum sürekli. Ama tesettürlü olmak sadece tesettürlü olmakla da kalmamalıydı. Yani benim için öyleydi. Bunun benim için en başta güvenli, sonra da eğlenceli bir yanı olmak zorundaydı. Normal yani kendim bildim bileli keyfine her zaman düşkün bir kızım.
Ve o keyfine düşkünlük de benim için şöyle eğlenceli olmalı ve güven içermeli yaptığım bir şey. Ben tesettüre girdikten sonraki süreçlerde bir arayışa geçtim. Yani ben tesettüre girdim ama Rabbimle olan iletişimim nasıl ilerleyecek? Biz bunu daha parmaklarımızı açarak yapamaz mıyız? Yani daha tatlı ve iyi yanı yok mudur bunun? Bunu düşünüyordum. O zamanlar dedem bir gün böyle namaz kılıyordu. Duaya geçmişti. Kapı aralığından onu seyrediyordum. Dedem de o zamanlar çok küçüktüm. Duaya duracağı zaman benim onu izlediğimi görüp el yapardı yanına gelmem için. Dizine oturturdu. Ellerinin içine elimi alıp benim elimde kendine, onun elinde de bana amin yapardı yüzüme. Yani şimdi mübarek 3 aylara girdik. Herkes birbirine dualarda buluşalım. Beni de duana kat diyor. Benim için bu cümlelerin en somut hali dedemin elleri aslında. Yani o zamanlar dua ederdik birlikte. Ellerimi yüzüne, kendi elleriyle benim yüzüme amin yapardı. Benim için en güzel namaz konusunda ve Rabbime olan o dini tesisat diyeyim, dedemden sonra galiba çok daha somut hale geldi. O zamanlar şunu düşünmüştüm. Yani insanların bana söylediği katı katı kurallara inat. Benim Rabbimin yarattığı bir kul ibadet halindeyken bu kadar tatlı tatlı ve iyi bir şekilde ilerliyorken benim Rabbimle olan ilişkim neden böyle olmasın? Yani benim Rabbim bu kadar katı mı ki onun karşısında bir amir memur ilişkisi şeklinde olmak zorundayım? Bu bana çok inandırıcı gelmiyordu. İnsanları görüyordum o zaman çevremde. Tabii ki de insanların birbirlerine karşı olan çekingenlikleri vardı. Birbirlerine tesettür konusunda da eleştirenler, bu doğru değil, bu doğru diyenler de vardı ama benim için hep tesettüre girdikten sonra şu nokta önemliydi. Ya benim Rabbimle aram bozuk değil ama tatlı da değil. Yani benim onunla olan ilişkimi tatlıya çevirmek istiyorum çünkü ben Rabbimle eğlenmek istiyorum. Haşa şımarıklık ve haddi aşmak değil. Ben o zaman çok küçük bir kız çocuğuyum ve bu yolda ilerleyeceksem bunun benim için eğlenceli olması gerekiyordu. Yani ben Rabbimle eğlenmek istiyordum. Daha sonra bu şekilde arayışlara devam ettim.
Aslında burada şeyi merak ettim. Bu bahsettiğin kısımda neye başlamanla birlikte sanki bunlar da hemen hemen aynı süreçlere denk geliyor.
Evet.
Orada neyin seni dönüştürdüğü ve şekillendirdiği dedin ya, ney kursuna gitmemle birlikte aslında Allah'la olan ilişkimi de inşa etmeye başladım. Bu dönüşüm nasıl oldu?
Yani şöyle söyleyebilirim. Ben belki de ıslık çaldığım için ve babam da bunu fark ettiği için ben ney kursuna gittim. Ama belki de ben o zaman bana sataşanlara çok iyi yumruk sallasaydım belki de babam beni tekvandoya gönderecekti. Yani o anda benim nasibimde olan bir şeydi. Yani benim için şöyle bir şey vardı ki normalde de psikolojide de vardır. Herhangi bir şey tarafından herhangi bir sorun diyelim. Bir yerden sonra o problem için biz mücadele etmeye başlarız, alışırız. Ama pik yaptığı an artık asıl mücadeleye geçeriz. Şimdi bir zorbalanıyorsun, iki zorbalanıyorsun, belki alışıyorsun. Mesela o bana hep böyle yapardı diyorsun ama artık bu çok ileriye geçince bir sıkıştırma, artık bir patlamaya geçiyorsun. Oradan sonra artık ben bir yerde enerjimi artık atmak zorundaydım. Özellikle okulda.
Çok fazla eril enerjiler vardı etrafımda. Yani bana daha çok sataşanlar erkek çocuklarıydı. Yani kız çocuklarıyla çok bir derdim yoktu aslında. Ondan sonra artık ben bir arayışa geçtim. Yani bir yerden sonra doldum. Ney kursuna gitmem benim için o negatif enerjiyi atmama çok güzel bir fayda sağladı. Ama bu benim için gerçekten çok büyük şifa oldu. Çünkü ben şunu öğrendim. Bir problemi çözemesem bile o problemi minimalize edebilirim. Ki benim ney kursuna gittiğimi ya da ne üflediğimi duyan sınıf arkadaşlarımın bana daha sonra çok daha güzel davranışlarda, çok daha iyi niyetlerde bulunmaya başladığı da olmuştu.
Hı hı.
Çünkü benim hayatım sadece okuldan ibaret değildi. Ben hala ve hala sosyal bir insandım ve beni sosyal ortamda, yani okul dışında gören insanlar, sınıf arkadaşlarım, öğretmenlerim aslında benim de onlar gibi bir insan olduğumu, benim de eğlenmekten hoşlandığımı, onlar gibi hareket ettiğimi, onlar gibi davrandığımı fark ettiklerini artık bana karşı gerçekten durulmaya başladılar. Ya bu Beyza gerçekten yetenekliymiş ya da onun gerçekten bazı şeylerde potansiyeli varmış. Biz onu şurada şurada hırpalıyoruz ama aslında o şöyle de bir kızmış. Yani bana karşı olan tavırları gerçekten değişmeye başladı.
Peki burada senin bu bahsettiğin işte Allah'la o eğlenceli ilişkiyi kurmak, o Beyza için nasıl gelişti?
Yani ben bunu sürekli araştırıyordum. Çevreme sürekli soruyordum ama burada şuna her zaman takılıyordum. Atıyorum herhangi bir yazarın kitabını buluyordum. Bunu mu okuyorsun? Evet. Aa, ama o bu konuda şunu söylemiş. At onu çöpe. Ya işte okuma sakın. Ya ama ben onu görmedim. Yani ben onun böyle bir şey dediğini görmedim ve hep şey diyordum kendi kendime. Yani beni bir bırakın ve ben kendim arayayım. O taşı ben bulayım, ben düşeyim, ben kalkayım. Bana onları göstermeyin. Tabii ki de o zaman çok küçük yaştasın ve sana bunları söyleyenler de çok büyükler. Onlar kadar tecrübem de yok. Haklı olabilirler ama o süreye kadar zaten ben kendim düşe kalka gelmişim. Hani bundan sonra da öyle ilerlemek istiyorum. Korkutarak bir dini tesisat yoktu zihnimde. Korkutarak değil, eğlenerek gitmek istiyordum bu süreçte. Sürekli bunu amaçlıyordum. Yani eğlenmek istiyorum. Sürekli eğlenelim ya. Ya Rabbimle aram iyi olsun ya. Niye böyle diyorsunuz ki işte teravihi bir gün kaçırırsam ne olacak ki? Rabbim bana sırtını mı dönecek? Yani bu kadar katı olmamalıyız. Böyle düşünüyordum sürekli. Ben kendi kendime arayışa geçmeye başladım. Artık liseye doğru geçtiğim zamanlarda birazcık daha yavaşlamaya karar verdim. Birazcık daha sanırım üniversiteye geçtiğimde de Arapçayı öğrenmeye başlamakla Rabbime arayış serüvenim bir tık üst levele geçti. Bir tık daha üst seviyeye atladı. Bu süredeyken Kur'an-ı Kerim'i anladığımı fark edince çok heyecanlandım. Bu bana çok büyük bir zevk verdi. Böyle daha çok kazmak istedim orayı. Daha çok eşelemek, daha çok bir şeyler bulmak istedim. Şöyle düşünüyordum ben tesettürdeyken. Ben tesettüre girdim ve ben her gün 500 okumalıyım. 5 vakit namaz kılacağım ve 5'te kaza kılarsam ben süperim. Bence Rabbimle aram çok iyi olacak. Ben bu işin niceliğe baktığını zannediyordum. Niteliğe değil. Sonradan niteliğe dönmeye başladım. İşte Rabbimle aramın tatlı olmasını istemeye döndüm. Daha sonradan artık yavaşlamaya başlayınca namazlarda böyle sup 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 diye Subhanallah çekmeyi bırakıp artık gerçekten de içine girmeye başladığımda bir gün namaz kılarken tıpkı şöyle bir şey oldu. Böyle fişi prize taktığımızda bir turuncu ışık çıkar ya. Bende de gerçekten sanki öyle bir şey oldu ve sanki Rabbimin telefonunu aradığım gibi hissediyordum. Subhanallah dedim. Böyle bir anda içime bir korku da geldi. Sanki benim hani hep şunu söyleriz. Rabbim bizi görüyor. Ama gerçekten gördüğünü hissettim o an. Hani şey gibiydim. Rabbim efendim beni duyuyor musun? Evet. Gerçekten sanki böyle bir konuşma geçiyordu aramızda ve ben çok etkilendim bundan. O zaman yani bu kadar hayret duygusunda oluyor olmam çok duygulandırmıştı beni. Yani çok mutlu olmuştum. Bu lezzeti daha çok istedim. Bunu daha çok aramaya başladım. Rabbimle benim aramda olan bu zihni bağ ve ortam benim için çok kıymetli. İşte bunları gerçekten sanırım tesis ettiğim zaman Allah'la kul arasında kimse giremez diyorlar ya, işte galiba sebebi buydu benim için. Çünkü orası ben ve Rabbime özeldi. İnsanların beni istediği kadar böyle yaparsan şöyle olur, yok işte cehennemde yanarsın. Bu tarz söylemler artık bir yerden sonra gerçekten beni hiç etkilememeye başladı. Çünkü bu söylemleri ben duyarken Rabbim de duyuyor ve bu bizim aramızda bir bağ. Yani ikimiz, Rabbim de ben de bunu biliyoruz. Yani bu bana bir yerden sonra gerçekten aşırı güven verdi.
Aslında burada senin anlattığın kısımda da şeyi görüyorum Beyza. Gerçekten herkesin tesettür yolculuğu da Allah'la kurduğu ilişki de çok karakterine ve çok nevi şahsına münhasır bir şey. Bunu gerçekten senin hikayende de görmüş olduk. Bu bence şu açıdan da kıymetli. Bizim için hani Müslümanın ve işte Allah'la güzel ilişki kuran Müslümanın sanki öyle bir şablonu var ve biz de o şablona uymalıyız gibi bir yerden öğreniyoruz. Ama aslında herkesin mizacı farklı, herkesin karakteri farklı. Dolayısıyla kuracağı ilişki de farklı.
Evet.
Tesettürüyle de, namazıyla da, Allah'la da hepsiyle kuracağı ilişki bambaşka bir noktada. Senle de biraz bunu görmüş olduk. Yani o zıpır kızın kurduğu ilişki böyle bir evreye geçmiş oldu bir süre sonra. O açıdan bence çok kıymetli. Ben şunu da sormak istiyorum. Hani bu kadar şey yaşadıktan sonra mesela şu anki bulunduğun yerden 10-15 sene önceki Beyza'ya bir şeyler söyleyecek olsan ne söylemek isterdin?
Ya sanırım ilk diyeceğim şey aferin kız olurdu. <laughs> Çünkü Rabbim galiba o zaman böyle bir yaşımın verdiği çocukluktan mı diyeyim? Çok saf kalpli bir çocuktum. Yani bana yapılan zorbalıkları mesela kız kardeşim daha çok hatırlıyor. Ben hiç hatırlamıyorum. Rabbimin unutkanlık denen nimeti galiba o zaman üzerimdeydi. Yani hiç çok fazla hatırlamıyorum. Yani onların her biri de bana bir tecrübe. O yüzden o tecrübelerle şu anda O yaşta kapandığım öğrencilerime tavsiyelerde bulunabiliyorum. İşte 12, 13, 11 yaşlarında kapanmış Beyza'nın şu anda o yaşlardaki öğrencilerine yaşadıklarını anlayabiliyorum. Dışlanma korkusu, tesettüre girdiğim için oyun oynayamayacak mıyım hocam diye soran bir öğrencim olmuştu ve daha 11 yaşında. Yani onları gerçekten iyi anlayabiliyorum. Yani iyi ki o zamanlar bu şekilde sıkıştırıldığımı düşünüyorum. İyi ki de sıkıştırıldım. Çünkü o zamanlar bu kadar çok sıkıştırılmamla artık gerçekten bir yerden sonra pes ettim. Ve dedim ki benim galiba meşguliyetim bu sorunları böyle ayıklamak değil. Benim sürekli olarak gittiğim bir okulum var, derslerim var, sosyal hayatım var, arkadaşlarım var. Yani benim tek derdim bana vurana vurmak değil, bana sataşana sataşmak, yani bu değil. Yani benim bütün mesaim bu olmamalıydı yani. Bir yerden sonra artık bunu kenara koyup kendime dönünce çok üretken, çok iş bitirici ve çok daha pratik bir insan haline geldim. Yani şu anki Beyza'yı galiba en başta oradaki sıkıştırılmalar yani beni şu zamana getirdi.
Şekillendirdi belki de. Çok güzel. Aslında seni şekillendiren, dönüştüren bir yere doğru evrilmiş aslında bu süreç.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler Beyza. Bizi hikayene şahit kıldığın için, bizimle paylaştığın için. Eminim sana benzeyen, senin karakterinde, fıtratındaki kişiler için çok ilham verici bir hikaye oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah o yaşlarda ya da bu yaşlarda tesettüre girmiş, girmek isteyen ya da girmeye cesareti olmayan insanlara bir katkım olur yani.
İnşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.